Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Müjdeli güzel haberleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yükseköğretim Kurulu Başkanımızın üniversite hastanelerinde çalışan sağlık personeliyle ilgili yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Sonrasında biliyorsunuz ki Sağlık Bakanlığı'na seksen beş bin personel alımı gerçekleştirilecektir. Süreç başladığı anda gerekli duyuruları sizlerle paylaşacağım. Nereden nasıl başvurularımızı gerçekleştireceğiz? Puanlarımızı nasıl değerlendirebiliriz? Bu konularla ilgili videolar kanalımıza yüklenmiş olacaktır. Yapılan açıklamaya baktığımızda üniversite hastanelerinde çalışan sağlık personelinin özlük haklarında gerekli iyileştirmelerin yapılması için yasal mevzuat çalışması başlatılmıştır. Üniversite hastanelerinde çalışan sağlık personeli döner sermaye ek ödemesinden faydalanacaktır şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşmaktadır. Sizler için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Bizler süreçte dinamiyiz. Gerekli noktalarda bilgilendirmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.